Arkadaşlar, burası Mehmet Buyruk Caddesi. Numara 82. Bu benim oturduğum kendi binam. İşte çoluk çocuğum içeride. Bu benim karşımdaki de 8 katlı bir bina. Numara 80. Ağır hasarlı. Şimdi biz evimiz az hasarlı olduğu için deprem biz devlet ne bize bir konteyner ne bir çadır ne bir yardım, hiçbir yardımda bulunmadı. Gayri ihtiyari mecburen evimize girmek zorunda kaldık. Gerçi Allah'a hamdolsun devletten bir beklentim de yok da. Çok şükür kendi kendimize yetebiliyoruz. Lakin şimdi bu bina üstümüze yıkılırsa, benim çoluk çocuğum biz buranın altında kalırsak bunun vebalini kim verecek? Bu binayı yıkmıyorlar. Kendi kendine yıkılmasını bekliyorlar. Bunun içeriden bana doğru olan kolonların hepsi patlak. Yani yıkılırsa benim üstüme gelecek. Biz de gayet mecburen havalarda bu şekilde çoluk çocuğumuzla evin içindeyiz. Şimdi bunu yıkması için biz ne yapalım? Biz acaba millet azgınlıktan Allahu Teala deprem verdi diyen Malatya Büyükşehir Belediyesi mi bunu yıkacak? Ya da hiç varlığı yokluğu belli olmayan Battalgazi Belediye Başkanı mı? Ya da günde en az bir kere bu yolda geçen Malatya Valisi mi? Ya da başımızdaki şu an bizi yöneten hükümet mi? Yani birileri bu olaya ne şekil, ne zaman bir müdahalede bulunacak biz merakla bekliyoruz. Ya da yer bilimci Naci Görür mü yıkacak bu binayı? Onu da bilmiyorum. Ama bu bina yıkılır da biz bu binanın altında can verirsek, bu karşı binanın altında, benim vebalim hepsi bu yöneticilerin boynunadır. Kim bundan yetkiliyse hem maddi hem manevi sizden tek ricam bizim haklarımızı savunmanız. Yani biz şu an ecelimizin yanında oturmuşuz. İster istemez biz evimize geçmişiz. Aramızdaki mesafe bu kadar. Hemen karşı binam ağır hasarlı. Bana doğru olan konuların hepsi patlak, yıkım kararı almış ama yıkımı durdurmuşlar. Ben de çoluk çocuğumla evime geçmek zorundayım. Eğer bu bina yıkılır da biz bu binanın altında can verirsek, sizden tek ricam bu videoyu yayıp bizim çoluk çocuğumuzun haklarınızı savunmanız. Başka hiçbir şey istemiyorum.